Aşırı saçma bir trafik vardı. Anca geldim.
Yok yok. Geç kaldığım bir durum yok, merak etme. Gördüğün gibi.
Hoca yok mu?
Kendisini göremedik henüz.
Tipik. Nerede olduğu da bilinmiyor.
Yani o zaman ikinci bir emre kadar duruyor muyuz?
Hı hı.
Kahve?
Afiyet olsun.
MR sonuçları geldi.
Ve?
Tahmin ettiğimiz gibi kaza ciddi bir hasar bırakmış maalesef.
Peki nedir? Neyim var benim?
Amnezi.
Amnezi.
Ameliyat çok zor geçti ama yani yapacak bir şey yok. Ne diyordum ben? Ha, Efe bebeği söylüyordum işte. Yarım saat içinde iki kere kustum.
Anladın mı?
Ateş Hocam, hangi rüzgar attı sizi bizim kata böyle?
Bize yardıma mı geldiniz yoksa?
Vallahi çok makbule geçerdi hocam var ya, o kadar yoğunuz ki.
Hiçbir şey hatırlamayacaksın.
Bizim çay bitmiş de sizden çay almaya geldim.
Nasıl yaşayacağım böyle?
Bu kara MR'ı unutacaksın. Anladın mı? Bembeyaz, tertemiz, güzel sayfalar açacağız. Güzel şeyler hatırlayacaksın. Öyle düşün. Lütfen ağlama.
Ayda onların Efe bebek iki kere kustu diyordun.
Evet, bir de üstüne ateşlendi.
Merak etme.
Hadi be, havale mi?
Maalesef. Allah'tan tam zamanında oradaydım da kurtardık bebeği.
Şimdi nasıl peki, iyi mi?
Ya bağırsak tıkanıklığı var çocukta. Müşahede altına aldık ama bence çok fazla endişelenecek bir şey yok. Toparlar hemen.
İyi bari.
Kurtar beni ne olur.
Merak etme.
Diyecek bir şey var mı?
Merak etme.
Ateş Hocam rica etsem şunu biraz...
Kurtar beni.
Evet Cansel Hanım. Tahlil sonuçlarımız çok iyi. Tedavimiz işe yaramış.
Çok şükür hocam.
Cansel Hanım, bundan sonra kendimizi üzmek yok yalnız. Tamam mı? Bakın tedavi, ilaçlar bunların hepsi müsbet ama en en az bunlar kadar önemli olan şeyler. Moralimizi yüksek tutacağız, kendimizi üzmeyeceğiz, kendimizi yormayacağız.
Çok teşekkür ederim hocam. Allah sizden razı olsun.
Bir gelsene.
Doktor Cansel Hanım.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Doktor Cansel Hanım, 5 dakika.
Acil bir durum var.
Meşgulüm şu anda.
Hastanede salgın var.
Ne? Ciddi misin sen?
Bir şeyler yapmamız lazım. Gel.
Dediğim gibi moralimizi yüksek tutuyoruz. Benim acilen çıkmam gerekiyor. Kusura bakmayın.
Tamam hocam.
Ne salgını bu? Hangi katta başlamış? İpek'in haberi var mı? Oğlum söylesene bir şey.
Göreceksin.
Hastanede salgın olduğuna senden başka inanan var mı?
Yok.
Ha, İşte ben de bundan korkuyordum. Neden acaba?
Çünkü burunlarının dibindeki şeyi göremiyorlar da ondan.
Belki de burunların dibinde görecek bir şey yoktur doktor.
Göstereceğim ben sana şimdi. Tanıştırayım. Efe Bebek. Efe Bebek Orhan Hoca.
Selam. Bu arada seni bir hastayla aynı odada görmek beni çok duygulandırdı.
Dişleri çıkana kadar insanlar beni rahatsız etmiyor. Efe Bebek miadında doğmuş. 3 saat önce de havale geçirmiş. Önce yoğun bakıma getirilmiş. İnce bağırsak tıkanıklığı teşhisi konmuş. Bu da Muhittin Bebek. Muhittin Bebek Orhan Hoca.
Bazı isimlerin sonunda bebek hiç uymuyor ya. Neyse pardon, evet.
Bu arkadaş da miadında doğmuş. O da Efe Bebek'le aynı doğumhanede aşağı yukarı aynı zamanlarda dünyaya gelmiş. Yoğun bakıma sebebi belirsiz yüksek ateş belirtileriyle gelmiş. Ateşi düşmüyor.
Evet, yani.
Yani hastanede hızla yayılan bulaşıcı bir hastalık var ve kimsenin bundan haberi yok.
Ama hastalıkları farklı ve bulaşıcı hastalık diyorsun.
Doktor, bu iki bebek aynı doğumhanede aşağı yukarı aynı zamanlarda doğmuşlar. Biri diğerinden bir saat sonra hastalandı. Kuvözleri yan yana. Bu şey her neyse birinden diğerine bulaşmış. Efe'den Muhittin'e, Muhittin'den kim bilir kime. Buranın hemen karantinaya alınması lazım, hemen.
Küvezleri yan yana olsa bile bağırsak tıkanıklığı bu. Bulaşıcı bir şey değil ki.
Tabii sorun bağırsak tıkanıklıysa.
Teşhis bu.
Doktor, Allah aşkına. Doktorun biri rapora bağırsak tıkanıklığı olduğunu düşündüğünü yazmış.
Baksana şu filme. Kaldır bak.
Evet. <clears throat>
O bebeklerde olabilecek normal miktarda gaz izleniyor. Kalın bağırsakta hava var. Kalın bağırsakta hava varsa ince bağırsakta tıkanıklık olabilir mi?
Peki bebeğin yuttuğu hava tıkanıklık olmadan kalın bağırsağa ulaşmış olabilir mi?
Olamaz. Çocuklarda enfeksiyon var. İpek'e haber vermemiz lazım. Burada bir sürü bebek var.
Kanıt yoksa İpek de yok. İkna edemezsin.
Ederim.
Bunun salgın olduğuna dair bir kanıtın yok.
Kanalımıza abone ol.
Yan yana yatan iki tane hasta bebek var. Bu bebeklerin ikisine de bir şey bulaştı.
Koca hastanede bunu bir tek sen mi fark ettin şimdi?
Evet. Çünkü kimse akıl edip de ikisini birlikte muayene etmedi. Acilen karantinaya alınmalılar. Doğumhanede derhal kapatılmalı.
Yok artık, daha neler. Yani çekilen filmleri radyologlardan daha mı iyi anlıyorsun?
Adam hastalık mı demişler, evet aynen o demiş.
E tamam işte şu an sen de aynı şeyi yapıyorsun. Bulaşıcı hastalık bulmak sana heyecan veriyor. Bu yüzden bulaşıcı hastalık arıyorsun. İki tane normal hasta bebek sana sıkıcı geliyor.
Vallahi ne güzel. Çözdün beni. Ne gideceğim boşu boşuna psikologlara para vereceğim. Sen varsın.
Gerçekten mi? Bak psikoloğa gitmeye karar verirsen yemin ediyorum parasını cebimden ödeyeceğim.
Bu hastanede salgın var.
Ateş. İki tane bebeğin hasta olması gerçekten çok üzücü. Ama bu salgın olduğunu kanıtlamaz.
Kaç tane bebek keser seni? Ha? Kaç tane lazım?
Ay.
Doktor. İpek'i gördüm şimdi bayağı ikna olmuş gibiydi ha. Ha o kadın da sana hiç hayır diyemiyor. Nasıl beceriyorsun bunu?
Arkadaş ben hastanede salgın var diyorum. Sen dalga geçiyorsun. Sonra da bana manyak diyorlar.
Ya yok öyle bir şey, yok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.